Evet canlar, hepinize yeniden merhabalar. Abdülhamit kardeşimiz mesaj atmış. Biz de o mesaja binaen yine onu ziyaret ediyoruz. Onun inşallah sağlığıyla ilgili planlamaları birazcık yapmaya gayret ediyoruz. Bu arada da tabii hakikatle ilgili biraz sohbet etmeye çalışıyoruz. Burada bir Can abimiz var. Onunla beraber biraz böyle borsa işleri, biraz dünya işleri, biraz çalışma, para vesaire. İşte hayvancılık. Dün de bahsetmiştik zaten. Bunlar hep bizi ne yapıyor aslında? Daha çok bir dünyaya çakıyor çivi gibi.
Aynen.
Tabii ki parasız olmaz. Tabii ki şimdi mesela bir sağlık problemimiz var. Bir biyopsi yaptırmak için 15-20 gün öteye atıyor. Sırada seni eğer paran yoksa, ama biraz paran varsa ne yapıyorsun? Bir hafta sonra olabiliyorsun. Bunlar çok önemli şeyler. Para gerekli ama hırs yapıp onu hayatının merkezi haline getirirsen maalesef çivi gibi seni dünyaya çakıyor. Ve tutunduğun şeyler elinden çıktığı anda da feryat ediyorsun, nefsinle bağırıyorsun ciyak ciyak. Şimdi insan için biz ne dedik? İnsan berzah varlığıdır dedik. Şimdi Hazreti Ali Efendimiz ne demiş biliyor musun Abdülhamit? Ne var alemde demiş, o var Adem'de demiş. Ya da ne demiş biliyor musun? İnsan kendini küçücük bir varlık zanneder bu bedenden ibaret. Oysa bütün alem onda dürülü demiş. Efendimiz ne demiş biliyor musun? Zerre olan insan küllün aynasıdır demiş. Yani sende bütün kül dürülü. Ama sen kendini kek kek Abdülhamit zannediyorsun. Mesela. Uyanman gerekiyor yani. Neye uyanacaksın? Hakikatine uyanacaksın. Şöyle düşün. Mesnevi'de her yerde bu şekilde anlatılır ve dönüyormuş Abdülhamit. Tabii bunu duyunca çok mutlu oldum.
Evet.
Yani semazensin o zaman sen.
Semazenlik evet yaptık.
Yaptın yani. Çok güzel bir şey. İnşallah canlı canlı bize de bir gün dönersin.
O zaman dönelim inşallah.
Yani inşallah hatta dönersin de video olarak kanala atarız. Canlar seyrederler.
Olur.
Müthiş olur. Gerçekten harika olur. Yani çok heyecanlandım şu an.
Tennuremiz var. Videolarımız da var ya. Çekeriz.
Çok güzel maşallah. Şimdi şöyle bir şey anlatmak istiyorum. Şimdi sen de hem bu dünyaya dönük bir nefs hissedişi var ama bir yandan da özünde ölümsüzlük var.
Var.
Ölümsüz olan bir tarafın var. Sen kendini hayat ölüm döngüsünde doğan ve ölen biri zannediyorsun. Ben de sana diyorum ki sen doğamazsın ve ölemezsin. Mümkün değil böyle bir şey diyorum. Şimdi bu nasıl oluyor? Dün sana ben bahsetmiştim çift yarık deneyinden, değil mi?
Evet.
Normalde burada bir varlık görüyorum ben ayrı. Ama dev bir elektron mikroskobuyla şurası açılsa tepeden baksak ne bu abi ayrı görünür ne sen ayrı görünürsün. Burası o tek bir kütle olarak görünür atom boyutundan bile baksan. Bu durumda sen ayrı değilsin. Sadece Allah tüm bu alemi kendini seyretmek için var etti. Şimdi ben sorsam sana aslında cevabı vermiş oldum ama Allah-u Teala'nın bu alemi yaratmaya ne ihtiyacı vardı? Niye gerek duydu buna? Biz eskiden ne denirdi? Bu dünyayı yaratmış, insanlara salıvermiş, şeytanı koymuş oraya. Şeytana uyanlar hadi Allah cehenneme. Ama peygamberler, rasullere, nebiler uyanlar buyurun cennete. Ama bu arada kaderi de eline almış ha. Kaderi de almış eline. Senin hiçbir günahın yok abi. Eğer sana cehennemi murad etmişse hadi Allah cehennem oluyorsun. Ama cennetse haydi cennet oluyorsun. Böyle bir şey olabilir mi? Günahı ne o zaman insanların, değil mi? Yani mantıklı bir bakış açısıyla. Bugünün insanları maalesef böyle. Bazı anneler yazıyorlar bana Instagram'dan. Senin gibi kızları hafız olmuş mesela. 17-18 yaşında ama illallah demişler. Çünkü oturtamıyorlar. Yani bize anlatılan din anlayışı, hani sırat var, altında kaynayan kazanlar var. Derileri sürekli değiştirip yeniden yeniden acı vermeye çalışan bir Allah var. Yani kötü gaddar bir Allah var bak. Dikkat et, yakacak ya seni. Ya Allah kulunu niye yaksın? Ya niye cezalandırsın bile bile? Allah asla zulmetmiyor. Biz kendimize zulmediyoruz. Sen kendi hakikatini bil diye sana Resulleri, nebileri yolluyor. Sen ne yapıyorsun? Burun kıvırıyorsun, dünyaya çakılıyorsun. Ondan sonra cayır cayır yanıyorsun nefsinle baş başa olduğun için. Ondan sonra da utanmadan Allah'ı suçluyorsun. Hep verdiğim bir örnek var. Bok böcesini bilirsiniz değil mi? Bok sarar koklar, bok sarar koklar. Ama çok mutludur şimdi. Boku sarıyor, kokluyor, mis. Bülbül ne yapıyor? Gül bahçesinde şakıyor. Şimdi ikisini yer değiştirsen ne olur?
Olmaz.
İkisi de ölür vallaha. Anladın mı? Yani Allah zulmetmiyor. Herkes kendi Rabbine, o Rabbi hassına göre bir seçim yapıyor ve orada çok mutlu. Tecavüzcü o halinden memnun. Hırsız o halinden memnun. Ama camideki, medresedeki, tekkedeki de halinden memnun bak. Yani Allah hiç kimseye zulmetmiyor aslında. Biz kendimize zulmediyoruz. Nerede yanış varsa, cehennem varsa orada Abdülhamit var. Yani Abdülhamit zanneden var kendini. Cehennemin bekçisinin adı ne?
Zebani.
Malik.
Ha, doğru.
Malik ne demek? Allah'ın Melik ismi Malik. Ben, ben diyenin gideceği yerdir cehennem. Yani benim, bu benim, her şey benim, ben. O elinden çıktığında cehennem, cehennem. Peki cennetin bekçisinin adı ne? Rıdvan. Rıdvan ne demek? Razı olan. Gül de yağsa, diken de yağsa fark etmez deyip rıza gösteren ne olur? Her an cenneti yaşar. Senin en korktuğun, dün bahsettiğin ayet neydi?
İrci ila rabbike radiyeten merdiyye fedhuli fi ibadi ve dkhuli cenneti.
Bir de mealini alalım.
İrci dön. Fedhuli irci ila rabbike radiyeten merdiyye. Rabbin senden, sen Rabbinden razı olmuş bir şekilde cennetime dön.
Evet.
Cennetime gir.
Bak demek ki cennete girmenin şartını çok açık bir şekilde söylemiyor mu?
Razı.
Rıza olacak. Çok zor bir lokma onu yutmak. Sen razı olduğun anda o senden razı zaten.
Aynen.
O razı olmayacağı bir kulu var eder mi alemde? Etmez. Bunu fark eden için ne oluyor? Cennetime gir ve dön Rabbine diyor. Bak dön Rabbine. Demek ki Rabbinde değilmişsin. Razı olana kadar sen başka bir yerlerde geziyorsun yani. Hani o emmare, levvame, mülhime boyutları. Ama oraları tanımak için de Her çakranın, her nefs mertebesinin bir zikri var. O zikre temas etmezsen kafandaki o bölge açılmıyor. Açılmayınca da ona göre bir halini senin alemde seyretme şansın olmuyor. Benim demeye çalıştığım şu. Şimdi devasa ucu bucağı olmayan bir okyanus düşün. Rüzgar eser. Ayetlerde de çok açık der mesela. İşte rüzgarla bulutları göndeririz. Sonra yıldırımlar düşer. Sonra deli gibi yağmur yağar mesela. O rüzgarla dalgalar oluşur, değil mi? Şimdi her birimiz bir dalgayız aslında. Peki ben sana bir soru soracağım. Dalgalar denizden ayrı mı?
Değil.
Sen kendini dalga zannediyorsun. Abdülhamit, Ahmet, Mehmet, herkes kendini bir dalga zannediyor bu alemde. Büyük dalga var, küçük dalga var, dalgalar savaşıp duruyor birbiriyle. Sen kendini Abdülhamit zannedersen, bir dalga olursan bütün dalgaları görürsün. Hiç durmadan dalgalarla savaşırsın. Doğru mu? Ama sen denizin kendisi olduğunu fark edersen senin dalgayla bir işin olur mu? Dalga denizden ayrı değilse eğer, sen hakikatinde denizsin. Ha? Ama sen kendini dalga zannedersen dalga bir görünür bir kaybolur. Ve sen ölmeye mahkumsun o zaman işte. Sen ölümsüz olduğunu fark etmen lazım.
O zaman
Sen ölümsüz olansın. Bunlar size anlatılmıyor işte. Bunları bilmiyorsunuz.
anlatılmıyor da
Kendinizi hep bir kişi zannediyorsunuz. Karşımda karım, çocuklarım, işte bilmem ne. Hep diyorum şimdi benim burada ne işim var? Bunun izahı yok. Bunun izahı seninle benim aramda normalde ayrılık olmadığını benim biliyor olmam. Buna %100 iman ediyor olmam, hatta bunu müşahede etmiş olmam. Ben burada seni kendim gibi görerek burada telaş ediyorum. Hatta bu abiyle ikimiz seni kendinden daha çok düşünüyoruz şu anda. Yani fark ettiysen eğer.
evet.
Sen sallıyorsun, biz sallayamıyoruz mesela 19'una bu işi. Çünkü ben gece rahatsız oldum, uyuyamadım yani. Sürekli aklımda sen vardın mesela. Bana ne senden ya? Ama öyle olmuyor işte. Yani hadis çok açık bir şekilde. Tüm müminler tek bir insandır hakikatinde. Birinin canı yandığında hepsinin canı yanar. Eğer biz böyle bakmıyorsak aleme, şu sokakta sürünen birine abi geçerken gönlü yanarak ona destek olmak için çaba göstermiyorsa vallahi yolu yol değil bak, net söyleyeyim yani. Onun gibi hissedeceksin. O sensin çünkü. Yani böyle hissetmen gerekiyor. Bunun için de işte bu birlik manasını hani tevhid nazarıyla aleme bakma noktasında inşallah hal etmemiz gerekiyor bizim her şeyi. Sana da işte niyetim bu destekte, bu ilimde inşallah bunu kuşanabilirsen bu süreci o kadar rahat atlatacaksın ki. Yani bunu çok iyi biliyorum yani. Çok rahat atlatacaksın. Ve Elif'e gelelim. Şimdi Elif. Biliyorsun ilk sure Fatiha. Fatiha Fetih. Hani ne derler? Tekrarlayan yedili derler ona. Yedi, Besmele ile birlikte yedi ayet zannediyorum. Hemen ardındaki sure Bakara. Neyle başlıyor Bakara?
Elif lam.
Elif, Lam, Mim'le başlıyor. Ve zannediyorum İbn Arabi Hazretleri'ydi. Elif, Lam, Mim'le alakalı öyle güzel bir sözü var ki şu an çok net aklımda değil ama Elif, Lam, Mim manasını hal eden, hakikatini fark eden biri için tüm alem, ahiri, dünyası, her şeyi Yani muhteşem olur diyor. Yani ona hiçbir şey dokunmaz, huzurunu hiçbir şey kaçıramaz diyor. Ne var acaba bu Elif Lam Mim'de? Şimdi 7 nefs mertebesinden bahsedilir. Sen dün 5 dedin ama belki yollarda farklıdır bu. Hani 7 nefs mertebesi vardır. 7 deryayı aşmak denir. Üzerinde de 5 hazret vardır. Toplam 12 eder. Yani 12 noktadan oluşur. Bir de Efendimizin gizli elifi vardır. 13'tür. Muhammed Aleyhisselam'ın da şifre rakamı 13'tür. Hani mesela Hristiyanlar şey der, yabancılar işte kötü cuma, 13.
Evet, 13.
cuma, 13'ü karalamaya çalışırlar mesela. Çünkü Efendimizin şifre rakamıdır aslında o.
Evet.
Oysa 13 çok uğurlu, çok güzel bir rakamdır.
Ebced'de de 13'ün Ebced'de de 13'ün şeyi var.
Ha, sen daha iyi bilirsin yani. Yani benim nacizane o ebced noktalarında çok bilgim yok. Ama hani az çok biliyorum. Sen işte o elifin üzerindeki tüm mertebeler sende dürülü, senin içinde dürülü. Sen önce elif olursun. Namaza dikkat et. Bak ne oluyorsun? Sen şimdi kıyamdasın ya. Hangi harfe benziyorsun sen?
Elif.
Ama dikkat et. Adı ne o pozisyonun?
Kıyam.
Kıyam. Şimdi kıyamet kopacak diyoruz. Ne zaman kopacak? İşte sen öleceksin de büyük kıyamet kopacak. Farkında değiliz de bu dünya içindekiler her şey yok olacak. Kıyamet kopacak diyoruz. Oysa kıyam et. Bak dikkat et. Kıyam et. Kim kıyam edecek?
İnsan.
Abdülhamit kıyam edecek. Abdülhamit eğer uyanırsa Hazreti İbrahim gibi göğe baktı, yıldızlara baktı, güneşe baktı. Bunlar benim Rabbim olamaz dedi. Bunun farkındalığıyla sen de diyorsun ki bunlar benim Rabbim olamaz çünkü ben batanları sevmem diyor. Ne yaptın fark ettin ki her şey, görünen her şey Allah. Kıyam ettin bak. Sonra ne oldun? Eğildin. Cemaatle namaz kılarken ne oluyor? İmam ne diyor? Bak, Semi Allahu lümen hamide diyor.
Hamide.
Ne demek o?
İşte.
Kim işitiyor? Arapça biliyorsun hadi. Dökül.
Semiallahu limen hamide. Bize işte Allah kulunun işte.
Ha, Allah kulunun hamdını işitti diyor. Senin ağzından diyor ama çok enteresan. Sen niye, senin ağzından niye dilleniyor Allah orada? Bak Allah kulunun hamdını işitti diyor. Sen ne diyorsun orada? Rabbena lekel hamd diyorsun bak. Hamd alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Ne oldu o zaman? Abdülhamit aradan gitti. Bak. Abdülhamit yok oldu orada. Sonra sen ne yapıyorsun? Pat düştün. Ne oldun? Lamdın. Bak eliftin. Lam oldun. Sonra ne oldun? Pozisyon olarak sen ne oldun biliyor musun? Mim oldun. Mim oldun.
Mim oldu.
Orası ne oldu orada? Orada Abdülhamit kalmadı artık. Abdülhamit gitti.
Acizlik yapıyor.
Orada secde ettin. Sen orada yok oldun. Ama dikkat et, iki secde var. Niye iki secde var?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum. Bileceksin. İlk secdede şöyle hani Yunus diyor ya, bir ben var bende benden içeri. Şimdi Yunus gitti ilk secdede. İlk secdede Abdülhamit gitti. İkincide ne oluyor biliyor musun? İçindeki ben de gidiyor. Ne kalıyor geriye?
Bir hiç.
Hiç. İşte o zaman sen oturuyorsun, Muhammedi oluyorsun. Oturduğunda sükun, sakin bak. O zaman ne okuyorsun sen? Tehiyyat. Tehiyyat nerede edildi?
Miraç'ta
Miraç'ta. Peki bu ne demek? Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ne yapıyorsun sen ya? Hiç düşündün mü yani?
selam verip çıkıyorsun.
Nereye çıkıyorsun? Niye yapıyorsun bunu ya? Ya Allah'la peygamber arasında şifre.
Niye yapıyorum bilmiyorum.
Ya ne alakası var? Sen böyle yapıyorsun. Biz böyle yapıyoruz. Bak böyle yaptık böyle. Bak. Burada ne var? 8. Burada ne var?
8, 1,
1. 18. Tuttum 80. Kaç yapıyor? 99. Bir de bu Yüz.
9,
Bak her yerde şifre. Sen böyle yaptın, ben buramı kapatıyorum. Bak ben kadınım. Rahimi alanı temsil ediyorum. Göğsümü kapatıyorum. Burası kalp çakrası. Sen erkeksin, göbeğini kapatıyorsun. Çünkü en tehlikeli bölge göbek. Allah muhafaza ölürken eğer buradan ruhun çıkarsa burası şeytanın kemali makamı. Ha, şeytanı öyle küçük görme. Şeytan Azazil'di önce. Meleklere hocalık yapıyordu. O kadar bilgili. Zata teslim, secde ediyor. Ama sonra ne oluyor? Rablik iddiasında bulunuyor Firavun gibi. Değil mi? Sen burayı niye tıkıyorsun biliyor musun? O enerji emmare, levvame, mülhimede tıkalı kalmasın da yukarıya doğru çıksın diye. Ben niye burayı tıkıyorum? Buradan da boğaza, alna, tepeye çıksın da hiçliğimi fark edebileyim diye. Yani namazın içindeki her hareket bir şey anlatıyor sana. Ve sen bunlardan habersiz ne yapıyorsun? Ha, değersiz mi? Çok değerli. Ama içindeki manayı bilirsen o namaz nasıl bir namaz haline geliyor?
Çok farklı.
Harika bir şey haline geliyor. Gerçekten lezzet. Şimdi selama gelelim. En son sure neydi? Nasr suresiydi iniş sırasına göre. Bir önceki sure ne? Tövbe suresiydi. Tövbenin başında besmele yoktu. Besmele olmadığına göre orada Abdülhamit gitti. Öbür içerideki ben de gitti. Kocaman bir hiç kaldı geriye. Oturdu Abdülhamit artık ama oturan Abdülhamit değil. Orada artık tehiyyatı okuyan kim? Kim olur o zaman Abdülhamit gitmişse? Hiç olan kimdi? Efendimiz değil miydi? Fakr manasını kuşanan. Demek ki okuyan Muhammed oluyor o zaman. İki yana selam verdiğinde ne olur? Ortada bir hiçse hiçin günahı olur mu? Hiç günah işler mi?
Hayır. Hiç.
Bir kıssa vardır Kur'an'da, hiç duydunuz mu? Hızır Aleyhisselam'la Musa, bak Musa Aleyhisselam bir peygamber değil mi? Resul ve Nebi, kitap verilen, müthiş.
Evet.
İki denizin birleştiği yerde bir kişiyle karşılaşıyor. Hızır'la. Hızır'ın bir adı yok muydu? Ahmet, Mehmet mutlaka vardı. Ama Hızır diyorlar ona. Sıfır çünkü. Yok hiç. Ne yapıyor biliyor musun kıssada? Sen iyi bilmen lazım. Bir çocuğu öldürüyor. Hiçbir günah yok. Hızır çocuk öldürüyor. Hızır gemi deliyor. Hızır kendilerine bir lokma vermeyen insanlar için duvar örüyor. Musa çıldırıyor. Sen diyor bir cana karşılık olmaksızın gittin de diyor nasıl diyor bir cana kıyarsın üstelik çocuk yaşta daha diyor. Ben sana diyor benimle olmaya katlanamazsın demedim mi diyor ayette. Ama yok yok sustum tamam diyor. Yeter ki ben sana tabi olayım. Sonra gidiyor gemiyi deliyor. Ya diyor bu insanların ekmek teknesiydi. Sen bunu niye deldin? Ayet bunlar ha. Ondan sonra ne oluyor? Bak bir daha diyor yaparsan aramız açılacak. Sonra gidiyor aç susuz birinin duvarını örüyor. Ya diyor bunlar bizi kovdu, bir lokma ekmek vermedi. Sen niye bu duvarı örüyorsun? İşte diyor bu seninle yolumuzun ayrılma zamanı diyor. Sana diyor yaptıklarımın iç yüzünü haber vereyim. Bir kere bunların hiçbirini ben kendi inisiyatifimle yapmadım. Yani bir kişi zannıyla yapmıyorum. Biz diyor orada. Bak o hiç olmuş. Adı da Hızır olmuş. Bak sen. Hızır olan hiç olandır. Geliyor bak adam öldürüyor. Dışarıdan baktığında, şeriaten baktığında çok büyük bir günah. Ama yapıyor. Sorduğunda cevap şu. O çocuk anne babası için fitne sebebi olacaktı. Kötü bir evlat olacaktı. O yüzden Murat buydu. Onun için yaptık diyor bak. Yaptım demiyor, yaptık. Daha hayırlısını verecek onun için diyor. Sonra gemiyi niye deldin? İleride bir padişah vardı. Bütün sağlam gemileri alıyordu. Onu kusurlu hale getirmek istedim. Bak.
Sonra işte sen Arapça ezberlemiş adam. Hani hakikati ilmi? Yok. Yok işte ezberledin geçtin. Anladın mı? Sonrasında ne oluyor? Duvarı niye örüyor? Orada iki yetim çocuğun hazinesi var. Babası bırakmış ama duvar yıkılıyor, açığa çıkacak. Onlar yetişkinliğe gelene kadar muhafaza edilmesi için de diyor duvarı ördüm diyor. Ama diyor yollarımız ayrılıyor. Şimdi o yüce Resul ve Nebi Hızır'a tabi oluyor ama Hızır'la uyumlanamıyor. Ve balık zaten onlardan kaçıyor. Yemek, öğle yemeği balık. Bakabilir canlar, araştırabilir. O balık kaçıyor, balıkla uyumlanamıyor. Yani demek istediğim şey, bu ilim, ledün ilmi öyle güzel bir ilim ki neyi niye yaptığını anlarsın. Ve bu alemde niye varsın anlarsın. Ne diyor? Ben yeryüzünde bir halife yaratacağım diyor Allahü Teala, değil mi? Yeryüzü neresi? Dünya mı?
Bize göre.
Sana göre. İşte tam karşımda duruyor. Yeryüzü senin bedenin, arzın. Burada bir halife halk ediyor. Sana çünkü Rahmani nefesi üfledi ayete göre. Bütün esmaları sana üfledi. Hepsi sende dürülü.
Var.
Ama sen kendini Abdülhamit zannedersen kendi dar equalizer'ınla aleme bakıyorsun. Anladın mı? Ama sana öyle bir imkan verilmiş ki Resullerle, Nebilerle, Kur'an'la, bu ilimle sen o içindeki o dar esma potansiyelini genişletip bambaşka bir halde onun bütün isimlerine aynı olabilirsin.
Biz doğduğumuzda ismimiz yok, cismimiz yok. Olmasa ne olur? Hiç mi olurduk?
Olmasaydı ama öyle bir imkan yok işte. Allah'ın düzeni burada cehennem üzerine. Bak şimdi enteresan bir şey söyleyeceğim, yine şaşıracaksın. Ayet-i kerimede Allah-u Teala çok açık bir şekilde diyor ki, çok açık. Ben insanların ve cinlerin çoğunu cehennem için var ettim diyor. Bak daha önden. Biz de cehennemi ne zannediyoruz biliyor musun? Ötede bir yerde ateşlerin içinde yanacağımız bir yer zannediyoruz cehennemi. Şimdi ben sana şunu söyleyeceğim. Sağlık olmasaydı hastalığın ne olduğunu anlar mıydın? Ya da hastalık sana gelmeseydi sıhhatin ne olduğunu anlayabilir miydin? Anlayamazdın. Güzel birini görmeseydin ya da öncelikle çirkin birini görmeseydin, kendine göre tanımladığın güzelin ne olduğunu anlayabilir miydin? Acı tadı bilmeseydin tatlının farkına varabilir miydin? İşte içinde bulunduğumuz bu alem zıtların bir arada olduğu alem. Anladın mı? Ve Allah'ın isimleri var. Dün konuştuk biraz seninle. Allah'ın Cebbar ismi var. Dilediğimi zorla yaptırırım diyor bak. Bir yandan Rauf esması var. Çok şefkatli, çok merhametli. Bir yandan mütekebbir var. Kibriya, kibirli, büyük dağları ben yarattım şeklinde yürüyenler var. Çünkü her birimizde onun bir esması baskın. Yani şu alemde sen kendi zıttınla sürekli savaşıyorsun. Bu en yakının eşin bile olabilir. Hiç fark etmez yani. Böyle. Çünkü sen ne yapıyorsun? Kendi isminle kayıtlı hale geliyorsun. Ötekini beğenmiyorsun o zaman.
Doğru.
Oysa karşındaki de hak. Bu alemde haktan gayrısı yok. Bunu fark edebilmek için denize dalman lazım. Ama ben dalgayım diye inatlaşırsan hiç durmadan dalgalarla boğuşursun. Hani sörfçüler vardır ya meşhur. Sörfçüleri bilirsin.
Evet.
Dalga gelir böyle. Ne yaparlar onlar?
Dalgaların arasından içinden geçer. Dalga hiç ona vurmaz. Sürekli sörf yapar üstünde. İşte uyanan insan da dalgalara hiç kapılmaz. Deniz olduğunun idrakiyle o dalgaların arasında dilediği gibi sörf yapar. Hiçbirinden etkilenmez. Başa gelen ne olursa olsun da tabii tecellilerle de. Çünkü bilir ki hepsi bir sebeple geliyor ve hepsi hayır neticede. Yani temelde senin kıyam etmen gerekiyor öncelikle. Şimdi bugüne kadar bir sürü namaz kıldın. Hepsi de çok güzeldi. Bu yol bize hiç görünmeden, hiç bu hakikatler açılmadan önce nacizane, cahilane dönemimizde senden farklı bir hayatında yoktu zaten bakınca çok fazla. Hani hareketliydik biz de üniversite döneminde falan. Ama annemin hastalığıyla uyanmak nasip oldu bana. O hastalığa şükrediyorum o yüzden. Biz de mesela kılamadığımız namazların, ki kaza namazı diye bir namaz yoktur dinimizde. Yani nafile hükmünde artık eda edeceğiz ya günde 5-6 günlük. Hani ezbere, senin gibi ezbere kılıyordum hiçbir mana bilmeden. Deli gibi ağlıyordum. Nasıl yetiştireceğim, ben mahvoldum falan, yıkıldım falan böyle. Oruçlar şeyler. Ama hiç bilmediğimiz o zahirdeki ibadetler neticede bizi hakikate taşıdı. Yani taklit hakikate köprü oldu. Şu an senin de zahir ilmin deli gibi bilgin var. Kur'an'ı yutmuşsun. Ama yapman gereken ne? O Kur'an sana ne anlatıyor? Bak çok önemli bir hadis-i şerif var Efendimizin. İnsanla Kur'an ikiz kardeştir diyor. Bir batında doğan ikiz kardeştir diyor hem de. Bak sen Kur'an'ı anlarsan kendini anlayacaksın yani. Hazreti Ayşe validemiz ne diyor? Efendimiz için o yürüyen Kur'an'dı diyor. Onun ahlakı Kur'an ahlakıydı. Ama ben sana soruyorum, Musa ile Hızır'ın kıssasından haberim bile yok. Ama orayı oku desem ezbere. İşte size az önce söylemek istediğim şey buydu. 300 değil 1500 cüz oku. Ne anlatıyor ben bilmedikten sonra bana ne ondan yani? Ben bir şey anlamıyorum. Ha feyzi geliyor mu? Elbette geliyor. Diyorum ya yüzler bembeyaz oluyor. Ama ortamdan çıktığın anda bitti. Gitti her şey. O yüzden Efendimiz diyor ki ilim Çin'de bile olsa git al diyor. Niye Çin diyor acaba? Hiç düşündün mü? Niye Çin? Başka bir şey diyebilirdi.
Niçin?
Amerika derdi. Başka bir şeydi. Ne bileyim yani bir sürü ülke var. Niye Çin? Çünkü Çin'de gerçekten acayip şeyler var.
Allah Allah.
Tabii.
Yecüc Mecücler falan orada o.
Yani Yecüc Mecüc ne? Onu biliyor musun Yecüc Mecüc? Nedir Yecüc Mecüc?
Yecüc Mecüc onlar işte
Mesela Budistlere baktığın zaman, şamanlara baktığın zaman bir sürü şeyi mesela inceledim. Barnabas İncil'i, Tevrat, Zebur hepsini okudum ben. Temelde hepsi bir Resul ve Nebi ile bağlantılı. Biraz ellemişler, küllemişler falan ama çok bozulmayan yerler var. Mesela Barnabas İncil'inde şöyle bir söylem vardı Hazreti İsa'nın ağzından. Ben diyor eşek sırtında dolaştım. Öyle biri gelecek ki o deve sırtında çöllerde dolaşacak. Ben onun diyor çarıklarının altını öpeyim diyor. Mesela Hazreti İsa. Söz olarak. Şimdi mesela burayı aldığında işte al sana hakikat yani. Onları da okumanın çok faydası oluyor. Mutlaka okumak lazım. Şimdi Yecüc Mecüc. Nedir Yecüc Mecüc? Ne anlıyorsun Yecüc Mecüc'ten?
Deccal'in askerleri mi?
Deccal'in askerleri mi? Ayete göre ne zaman gelecek? Yecüc Mecüc ne zaman faaliyete geçecek?
Ne zaman geçecek ayete göre?
Kıyamete yakın.
Yani tabii kıyamete yakın çıkaracaklar.
Fesat çıkaracaklar ya.
Ortalıkta fesat çıkaracaklar.
Allah Allah.
Ufak boylular.
Uzaylılardan cinler falan gelecek. İstila edecek dünyayı.
Duvar örülmüş. O duvar yavaş yavaş yıkılıyor.
Dağda dağ
Ha, duvar nereye örüldü acaba?
Bilmiyoruz. Ben öyle bir şey duydum ama.
Ha öyle duvar duvar.
<laughs>
Hayır, ayette öyle geçiyor. Ayet öyle.
dağda
Bak şöyle ayet şöyle anlatıyor şimdi.
Bir şey örmüş, bir şey örülmüş ama bir köpek.
Zülkarneyn Aleyhisselam.
Zülkarneyn Aleyhisselam onları oraya gümüşlü mü? İşte şeyle şey yapıyor.
<coughs> Şimdi bak. Zülkarneyn Aleyhisselam çift boynuzlu. Tamam mı? Çift boynuzlu. Çift boynuzlu demek. Niye çift boynuzlu desin ki yani? Çift. Hani batınla zahiri bir etmiş. Ve bütün ilim ona verilmiş. Şimdi önce güneşin battığı bir yere doğru gidiyor. Güneşin çamurlar içinde battığını görüyor. Sonra bir başka yere yöneliyor ayete göre. Orada da güneşin inanılmaz aydınlattığı bir kavim görüyor. Sonra ikisi arasında bir yere geliyor. Orada bir kavme rastlıyor. Kavim diyor ki ya diyor burada diyor Yecüc Mecüc fesat çıkarıyor. Bizi bunlardan kurtar diyor. Sana bunun karşılığı neyse verelim. Çok basit diyor. Dağ var iki tane. Getirin diyor. Öncelikle diyor buraya diyor bir demir, erimiş demiri dolduralım araya. Üzerine de erimiş bakır dökelim. Böylelikle Yecüc Mecüc bir daha orada hiç fesat çıkaramıyor. Şimdi anlatım bu şekilde. Ha zahirde böyle bir duvar bugüne kadar dünya üzerinde fark edilmiş mi? Bulunmuş mu? Öyle bir duvar yok. Belki vardır zahirde de. O apayrı ama bizim o ayeti şimdi ve benim bu bedenime getirmem lazım ki ben ondan istifade edeyim, değil mi? Şimdi bak bizim vücudumuzda demir ve bakır o kadar önemli ki bünyesinde. Mesela cinni boyutu açık olan insanlar vardır. Hintliler, Hint fakirleri 2-3 ay yemeden güneşle fotosentezle besleniyor. Bir kemikle kalıyor adam ama ateşin üstünde yürüyor, çiviye yatıyor biliyorsun yani. Her şeye o açık adam yani. Yemiyor, içmiyor ve o kadar artık bakır vücudunda çoğalıyor ki her boyutu temaşa ediyor. Olağanüstü haller gösteriyor. Bunu sen de yapsan, abi de yapsa aynı şey olacak. Sistemde sadece bir şeyi harekete geçiriyor. Yani şu bedeni sen demirle besliyorsun. Mesela cinni boyutu açık olan insanlara derler ki et ye, yumurta ye, bu bedene daha dönük bir şeyler ye, o şeyi kapat. Hani o pencereyi kapat aman diyeyim diyor yani. Mesela çok sık oruç, 40 erbain ne girenler, hani çileye girenler, çile odalarına bir kuru somun, işte az bir su falan onu alıyor. Çile odasında alemi açılıyor. Oradan bir çıkıyor, ermiş. Ermiş. Ekranı açılıyor, çıkıyor. Bizim bu halde ekranımız açılır mı? Açılmaz. Ama şu var işte, o set nerede biliyor musun? Tam da burada. Göbek deliğinde, tıkadığın yerde. Burası Yecüc Mecüc'ün setti. Yecüc Mecüc fesat çıkaracak. Şimdi zikirde ne yapıyorsun biliyor musun sen? Yecüc Mecüc aslında senin kök çakranda uyuyan yılan. Bak yılan da sembolize olmuş ama o enerjiyi senin yukarı taşıman gerekiyor. Eğer bu burada ve aşağıda olursa sen ben hissedişiyle alemde yaşıyorsun. Ben diyerek yaşıyorsun. Bu set aşılırsa eğer kalbe ve üstüne çıktığın zaman sen benden bize geçiyorsun. Biz demeye başlıyorsun. Biz biriz demeye başlıyorsun. Yani ayrı görme işi kalkıyor. O yüzden kıyamete yakın çıkıyor. Senin birimsel kıyametin kopmaya yakın o set yıkılıyor ve sen mülüme boyutundan üst boyutlara çıktığın anda o set yıkılıyor.
Ve sen üst bilince çıktığın anda fesat diye tanımlanan o oyun aslında ne oluyor? Senin kıyam etmene sebep oluyor. O yüzden bile isteye cehenneme girer diyorum yol ehli. Ama zaten gidişat orası olduğuna göre bile isteye girmek daha akıllıca. Yani öldüğümüzde öyle bir zaman dilimine geçeceğiz ki burada bir 80 senelik ömür yaşıyorsun diyelim ki. Oraya göre 3.8 saniye hesap edilmiş bilimsel olarak. Mesela güneş sistemine göre 3.8 saniye. Ve sen öldüğünde ayete göre ne diyeceksin biliyor musun? Bir akşamüstü kadar kaldım, bir kuşluk vakti kadar kaldım diyeceksin. Herkes böyle dillenecek ayette.
Bir günden bir günden az sonra.
Yani rüyadasın ya, rüyadasın yani. Ama bu öldüğünde uyandığında fark edeceğin bir şey. Peki ayet ne diyor? Şeyi söyler misin Arapçasını? O vardır sende mutlaka. Her nefs ölümü tadacaktır.
Kullu nefsin zâikatul mevt.
Ha, bak ne güzel.
Sümme ileyhi turcaun.
Peki tatmak diyor. Tatmak diyor. Ne demek tatmak? Lezzetli bir şey tadılır değil mi?
Lezzetli bir şey.
Acaba ne tatacağız biz ölürken? Tam da bu anlattığım şeyi tadacaksın işte. Bak ölüm öncesi deneyimler var. Borsadan biraz kafanı kaldırırsan Google'a gir. Ölüm öncesi deneyimler yaşayan insanlara bak. Ateistler bile var. Neyi fark ediyorlar? Ortak şey şu. Hepsi hizmete dönüyor. O deneyimleri yaşayan herkes kimi rahip olmuş kendi dünyasına, inancına göre ya da hep insanlara yardıma dönmüşler. Neyi fark etmişler biliyor musun? Temelde şu var. Biz ışığın bir parçası olduğunu zannediyorduk ama o deneyimle anladık ki ışığın kendisiymişiz. Anlıyor musun ne demek istediğimi? Sen kendini Abdülhamit zannediyorsun.
Meleğin verdiği kitapta da anlatılan ilk hikaye de o zaten.
İşte bilmiyorum, şu an aklımda yok. Yani bunu fark etmen gerekiyor. Bunu fark ettin mi senin derdin kalmaz, kederin kalmaz. Ölmek yok zaten ya, bunu anlayacaksın. Ama bunu sadece bilmek değil, işte inşallah zikirlerle beraber bir de bu az buçuk zaman ayır ya. Hakikatle ilgili birkaç kanal var. Çok fazla kanal yok. Şimdi herkes para şeyine düşmüş. İnternette de işte sertifikalar 10 milyar alıyor. 10 bin bugünün parasıyla. Sana işte 3 gün 4 gün eğitim veriyor. Ondan sonra insanlara bir sertifika veriyor. Diyor ki sen oldun öldün falan. Uçtun kaçtın, insanlar da zannediyor ki hani bu hakikate uyanayım ben de aydınlanayım diye. Acayip para tuzakları var şimdi. Ben hep diyorum canlara çok dikkatli olun. Çünkü Kur'an'dan ve sünnetten uzaksa bir kanal, oradan kaçmak lazım. Ha, belli bir bilince geldikten sonra onlardan da istifade edersin. Gerekeni alırsın ama tuzağa düşenler çok fazla, bunalıma girenler çok fazla. Bize yazıyorlar Instagram'dan. Hani madem biriz, hak olduk biz, o zaman namaz düştü bizden, oruç düştü bizden, her şey düştü bizden deyip sonra da bunalıma girmişler. Ben de onlara şunu söylüyorum, bunalıma giren kim? Eğer sen birliğe karıştıysan orada bir kimse yoktur. Orada bunalım da olmaz artık. Ama sen bunalıma giriyorsan hala oradasın demektir.
Doğru.
O zaman iş bitiyor yani. Neyse, fazla uzatmaya gerek yok. Çayım soğudu. Yani <laughs> çayımı içeyim ben.
Evet.
Bugünlük bu kadar diyelim inşallah.
Çay tazeleyeyim.
Çok teşekkür ediyoruz Abdülhamit'e.
Allah razı olsun.
Çünkü o da vesile oluyor. Çok güzel dualar aldık WhatsApp'tan da, kanaldan da.
Allah razı olsun herkesten.
İnşallah onun için de her şey yoluna girecek.
Teşekkür ediyoruz.
Kendine daha çok dikkat edecek.
İnşallah.
3 sigaraya söz verdi. 3'ün üstüne çıkmayacak. Sizler de şahit olun inşallah.
İnşallah. <laughs>
<laughs> Hepinizi çok seviyoruz. Selametle kalın inşallah.
Allah selametle, Allah razı olsun.